Bir arada olabileceklerine ihtimal vermediklerimiz dost olmuşlar. Zaman çok değişti. Erkeklerin kuaförlerine olan bağlılıkları herkes tarafından biliniyor ve aklımızda şu soru: bunu yapsa bile mi? Bu görüntünün her karesi tuhaf. Biz de bir şey yazmak yerine sözü görüntüye bırakmaya karar verdik.
You ready? I'm gonna sit in the snow-covered bench.
Emekli olduktan sonra yapılacaklar listesine bu görüntüden sonra rakun beslemek de eklendi. Kediler kadar deli değiller gibi.
Yes! Yes! I'm wall-to-wall raccoons. You ready? Let's go. Oh my God. This is crazy. This is crazy. You know, there's gotta be thirty raccoons at least. I don't know where they all come from.
Açken yeme isteğinizi ne kadar kontrol edebiliyorsunuz? Muhtemelen ancak bu kadar. İşte evde rakun besleme isteğinizi artıracak bir görüntü daha. Kapı tokmağına uzanmaya çalışan iki rakun ve senkronize hareketleri. Sevimliler, değişikler ve deliler evet ama arada üzgünler de ve o üzgün halleri çok iç acıtıcı olabiliyor.